Canım, iki tane daha tost istediler, yapar mısın?
Ya malzeme eksik ama içeriden alayım hemen.
Tamam. Ne bakıyorsun birader? Hayırdır?
Bak Selimciğim. Seninle artık bir konuyu açıklığa kavuştursak çok iyi olacak.
Hangi konu?
Asiye'ye canım deme. Tamam? Ona temas da etme. O daha büyük sıkıntı çünkü. Sen ona her dokunduğunda ben iyice geriliyorum.
Sen ne saçmalıyorsun Doruk?
Saçmalık öyle mi? Ben senin sevdiğin kıza devamlı canım desem, böyle omzuna falan dokunsam nasıl hissedersin?
Sevdiğin kız. Hmm. Peki ya senin bundan haberi var mı?
Var. O da beni seviyor.
Allah Allah.
Hı hı. Biz Asiye'yle sevgiliydik. Yani hala sevgiliyiz. Biraz sorunlarımız var ama aşıyoruz.
Ben sana hiç inanmıyorum nedense ya.
Hadi ya. Sana neden yalan söyleyeyim? Ne oldu Selimciğim? Hayallerin yıkıldı galiba. Asiye sana asla bakmaz oğlum. Rotayı başka aşklara çevir. Böylece sorun da yaşamayız.
Tostlar neli olacaktı?
Asiye, senin bu züppeyle aranda bir şey var mı? Sevgili olduğunu söylüyor da.
Sen kime züppe diyorsun gerizekalı?
Sana diyorum lan, sana diyorum tabii.
Oğlum gel lan. Ha ne oldu?
Gel lan buraya.
Doruk ne yapıyorsun? Ya tamam.
Oğlum sen
Ya
Asiye ne yaptın lan?
Asiye senin ne yaptın oğlum?
bıraksana tamam ne yapıyorsun?
Seni ne yaptın lan?
Asiye senin ne yaptın?
Bitir oğlum. Lan! Gelsene Asiye, cidden bunu mu seviyorsun ya? He? Bunu mu seviyorsun?
Aynen bunu seviyordum bak.
Benim canımı sık, benim dükkanım.
Sana bak.
Kim vardı? Sen ne yapıyorsun lan?
Asiye bekle Asiye. Ama ben mahvederim seni.
Asiye! Asiye!
Lan be. Bana bak oğlum. Şimdi seni bırakacağım tamam mı? Daha fazla dövmeyeceğim. Ama sana son uyarım. Bundan sonra Asiye'nin peşini bırak.
Kovuyorum lan seni. Bas git lan dükkanımdan.
Beni kovuyorsun öyle mi? Sana attığım o iki yumruk vardı ya. O benim istifa mektubum gerizekalı. Bu kovuyormuş beni. Asiye aç şu telefonu ya, aç şu telefonu.
Yine meşgul attı. Abi inanamıyorum ya. Yeter ya, yine mi Doruk Atakul suçlu be? Hah ya. Adam bana züppe dedi ya. Adam bana herkesin içinde züppe dedi. Ne yapsaydım, böyle saksı gibi dursa mıydım? Saksı değilim ben. Saksı gibi duramam.
Bugün dünden iyi, yarın belki gök.